E, toplumda otizme karşı ilgili duyarlılığı oluşturabilmek açısından çok önemli bir kuruluş olarak değerlendiriyorum, görüyorum. Ee, İzmir'de bu kadar geniş çalışmalar yürütmüş olmasından da bir İzmirli ve İzmir Kent Konseyi Başkanı sıfatıyla duyduğum memnuniyeti dile getirmek istiyorum.
Peki.
Otizm özel bir alan, çok çeşitli olmakla birlikte gerçekten çok zor bir alan olduğunu biliyorum. bin dokuz yüz doksanlarda İngiltere'de ilk kez otuz üç yaşında bir otizmliyle karşılaştığımızda demek bu kadar yaşayabiliyorlarmış diye düşünerek hissettiklerimi ben de biliyorum arkadaşımla birlikte. Onun için yaptıkları çalışmanın, yürüttükleri, verdikleri emeğin ne kadar değerli olduğunu ve bu hayatın hepimiz için çok değerli olduğunu, birlikte yaşamayı daha da güzelleştirdiğini biliyorum ve teşekkür ediyorum. E, otistikler e, herhangi bir okulda, herhangi bir sınıfta eğitim görebilen insanlar değiller çoğunlukla. Çok özel durumlar hariç, bazı alt türleri hariç. O nedenle e, özel eğitim kurumlarına ciddi şekilde ihtiyaçları var. Ve tabii sadece otistiklerin eğitime ihtiyacı yok, ailelerinin de dayanışmaya ihtiyacı var. Bu alanda farkındalık, duyarlılık çalışmaları yürüten ya da benzeri e, kurumlar üretmeye çalışan sivil toplum kuruluşlarının desteğe ihtiyacı var. Bütün bunların birbiriyle konuşabildiği, haberleşebildiği ortak mekanlara ihtiyacı var. İzmir'in de bizim hepimizin e, destekleriyle büyüyecek Anadolu Otizm Vakfı kampüsüne çok ihtiyacımız var. Türkiye'de bu büyüklükte bir kampüs ilk kez olacak. Beni özellikle e, projenin yalnız kalan otistiklerin yaşama şansı için e, oluşturulan bölümü çok duygusal olarak etkiledi. Çünkü hepimiz biliyoruz, otistikler bağımlı yaşadıkları insanın arkasından çok uzun yaşamıyorlar. Bu tür bir merkez eğer alışabilirlerse daha erken yaşlarda, hayatlarını yalnız kaldıklarında da sürdürebilecekleri bir hediye olacak. Çok gurur duydum, çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ederiz.